O bir baba. Ve iyi bir anne, baba, ebeveyn, çocuklarının bir şeyi eksikken, bir şeye ihtiyacı varken, bir şeye muhtaçken ve acı içindeyken mutlu olmaz. Ve o ebeveyn tüm bunları düzeltebilecek beceriye sahip midir? Çünkü iman ile o bunu yapabiliyor. İman ona erişim veriyor.
I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back, no place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Günaydın sınıf.
Günaydın kardeş Keith.
Merhaba, ben Keith Moore ve İnanç Okulu'na hoş geldiniz. İnanç Okulu ruhumuzun güçlendirildiği, imanımızın daha da güçlendiği ve nasıl muzaffer olunacağını öğrendiğimiz yerdir. Tanrı bizi böyle olmamız için yaratmıştır. Bizim kaderimiz trajedi ve başarısızlık ve yenilgi değildir. Bizler galiplerden üstün anılıyoruz. Muzafferiz, şükürler olsun. O her zaman bize zafer verir ve bizi muzaffer kılar. Ona güvenmeyi seçenleri. Bize dünyaya karşı zafer kazandıran imanımızdır. Ama iman etmemeyi seçerseniz Tanrı'nın hayatınızdaki faaliyetini kısıtlarsınız. Bu sadece benim düşüncem değil. Mezmurlar der ki, bildiğiniz gibi İsrailoğullarının Mısır esaretinden çıkan ilk nesil vaat edilmiş toprakların tadını çıkaramamışlardı. Ve mezmurlar der ki defalarca denediler. İsrail'in kutsal olanını incittiler. Bunu sürekli olarak imansızlık etmeleriyle, kavrayışlarıyla, şikayet etmeleriyle yaptılar. Nankörlük ediyorlar, mağlup oluyorlar ve umutsuzluğu kabulleniyorlar. Bu onların kuru kurak topraklarda 40 yıl boyunca gezinmelerine neden oldu. Sonra da erkenden genç yaşta öldüler. Bu Tanrı'nın onlardan isteği değildi. Kutsal yazılar İbranilerde der ki, onlar doğmadan, dünya var olmadan vaat edilen topraklara gitmelerini buyurmuştur. Ve onlardan sonraki nesil bunun yapılabileceğini kanıtladı. Çünkü önceki neslin aşılamaz dediği devlerin ve duvarların aynılarını onlar aşmayı başardılar. Yani sırf birisi size imkansız dedi diye bu onu imkansız yapmaz.
<laughs> Başkası üstesinden gelemedi diye sizin de gelemeyeceğiniz anlamına gelmez. Düşmanın size birini göstermesine izin vermeyin. Bu belki bir akrabanız olur, belki de başına trajik bir şey gelmiş olan bir arkadaşınız olur ya da bir suç ya da bir hastalık olabilir. Ve düşman özellikle de size yakın birisi ise o bunun sizin de başınıza geleceği korkusunu çağrışım yaptırarak size aşılamaya çalışacaktır. Ve size getirmeye çalışacak ve farkında olmadan bundan hafif korkarsınız. Ve bunu duymak istemeyip buna yakın olmak istemezsiniz çünkü gerçekten korkuyorsunuzdur. Korkudan kesinlikle kurtulmanız gerek. Çünkü korkunun esası korktuğunuz şeyin başınıza gelebilmesidir. Ama iman bildiğiniz gibi buna yanıt vermenin doğru yoludur. Korkmak cazip gelse de sesinizi yükseltmeniz ve kendi içinizden ayaklanıp şöyle demeniz gerek. Hayır, hayır. Bilirsiniz, her 5 kişiden 4'ünün hayatında böyle olmuş. Her 5 kişiden birinin hayatı boyunca böyle bir şey olmamış. Birisinin o bir kişi olması gerek, öyle değil mi? Birilerinin o 10 kişiden 3'ü olması gerek. Ya da her neyse. İstatistiklere göre yaşamıyorsunuz. İmanınıza göre yaşıyorsunuz, değil mi? İnsanların neler yaptığını ve seçimlerini bilmiyorsunuz. Hayatlarında bilmediğiniz çok şey var. Ama şunu biliyorsunuz. Tanrı'ya güvenirseniz o sizi koruyabilir.
Amin.
O yüceler yücesinin barınağında oturanı korumaya muktedirdir. O kişi her şeye gücü yetenin gölgesinde barınır. Ve burası güvenli, çok güvenli bir yerdir. Güvenli bir yer. Şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Mezmurların devamında şöyle diyor. Bilirsiniz ya, uçan ok size isabet etmeyecektir. Hastalık size dokunmayacaktır. Bu size dokunmaz, o size dokunmaz. Sonunda da diyor ki, beni uzun ömürle doyuracak ve kurtarışını gösterecek. Bu ne demek? Nasıl böyle uzun yaşarsınız? Ok bana dokunmadı. Hastalık bana dokunmadı. Hadi ama görüyor musunuz?
Evet.
Veba bana dokunmadı. Bir yanında 1000 kişi, öteki tarafında 10.000 kişi kırılsa bile bana dokunmaz. Vay canına. Pek çok insan bu şekilde konuşmaya cesaret etmez. Bu yüzden böyle korunmazlar. <laughs> Cesur olun ve İncil'in söylediklerini söyleyin. Yüksek sesle söyleyin, o beni barındırır.
O beni barındırır.
O beni korur.
O beni korur.
Bu bana yaklaşmayacak.
Bu bana yaklaşmayacak.
Uzun ömürle.
Uzun ömürle.
Beni doyuracak.
Beni doyuracak.
Ve bana kurtarışını gösterecek.
Ve bana kurtarışını gösterecek.
Şükürler olsun. Sizi tüm bu şeylerden nasıl kurtaracağını gösterecek. Size yine bir yer ayırdık. Gelin ve öne oturun ve Tanrı'nın bugün ruhlarımıza konuşup onları beslemesi için dua edip imanımızı serbest bırakalım. Baba İsa'nın adıyla hepimiz dünyanın her yerinden sınıfça kabul ediyoruz. Senden bir açıklama, meş lütuf, yardım ve cevaplar istiyoruz.
Şu an ihtiyacımız olan şeyi istiyoruz. Ve bu dersin sonunda şu ankinden daha güçlü olacağımız için, olan biteni senin gözünle göreceğimiz için ve muzaffer imanımızla zafere yürüyeceğimiz için ve seni bununla hoşnut edeceğimiz için sana şimdiden teşekkür ederiz. İsa'nın adıyla amin.
Amin.
Lütfen tekrar İbranilere 10. bölüme bakın. İbraniler bölüm 10 ve ayet 38. Der ki, doğru adamım imanla yaşayacaktır. Ama geri çekilirse ondan hoşnut olmayacağım. Ondan hoşnut olmayacağım. Bizler geri çekilip mahvolanlardan ya da yıkılanlardan değiliz. İman edip canlarının kurtulanlardanız. Geri çekilmek, geri adım atmak, vazgeçmek, bırakmak, pes etmek yıkımla sonuçlanır ve bu Tanrı'yı hoşnutsuz eder. Söyledim çünkü Tanrı'yı hoşnutsuz eden yalnızca iman eksikliği değildir. Öyle yapar. Ama neden? Neden iman eksikliği Tanrı'yı hoşnutsuz eder? Luka 12. Tanrı dedi ki, siz önce onun egemenliğinin ve onun doğruluğunun ardından gidin ve işte o zaman size tüm bunlar da verilecektir. Sonra da şöyle dedi, çünkü babanız egemenliği size vermeyi uygun gördü. Yani uygun görmesi bunun onu hoşnut ettiği anlamına gelir. Yani imanımız olmadığımızda hoşnut değil. Çünkü o zaman sahip olmamızı istediği her şeyi bize veremiyor. Bizden erişmemizi istediği zaferlere erişemiyoruz. O bir baba. Baba. En büyük baba. Ve iyi bir baba, iyi bir anne, iyi bir ebeveyn, çocuklarının bir şeyi eksikken, bir şeye ihtiyacı varken, bir şeye muhtaçken ve acı içindeyken mutlu olmaz. Ve o ebeveyn tüm bunları düzeltebilecek beceriye sahip. Değil mi? Yine de çocuk acı içinde, hala eksiği var. Bu babayı hoşnutsuz ediyor. Neden iman eksikliği onu hoşnutsuz ediyor? Çünkü iman ile o bunu yapabiliyor. İman ona erişim veriyor. Dikkat edin benimle birlikte. Romalılar kitabını açın. 5. bölüm ve şuna dikkatinizi verin. Romalılar bölüm 5, ayet 1. Diyor ki, böylece imanla aklandığımıza göre, aklanmak, Kral James kelimesi olarak, doğru kılınmak, doğrulanmaktır. Performansımızdan dolayı. Tanrı ile birlikte değiliz. İmanımızdan dolayı. Tanrı ile birlikteyiz.
İmanımız bizi Tanrı ile birlikte kılan şeydir. İmanla aklandığımıza göre Efendimiz İsa Mesih sayesinde Tanrı ile barışmış oluyoruz. Yine Mesih aracılığıyla. Neyimiz var? İçinde bulunduğumuz bu lütfa erişiyoruz ve Tanrı'nın yüceliğine erişmek umuduyla övünüyoruz. Hatta bizlere yaşam ve tanrısallıkla ilgili her şeyin verildiğini siz de okumuş muydunuz? Bizler Mesih'teki göksel yerlerde tüm ruhsal nimetler ile kutsanmış bulunmaktayız. Tanrı bize çoktan kendi huzurunu verdi. O bize kendi doğruluğunu verdi. O şifanın bedelini çoktan ödedi, hastalıklarımızı aldı, rahatsızlıklarımızı üstlendi, acılarımızı taşıdı. O tüm bunları yaptı mı? O bitti dediği zaman başka hiçbir şey için bedel ödenmesine gerek yoktur. Ve ölümden ve ölüler diyarından muzaffer bir şekilde çıktığında bizim kurtarılmamız ve iyileşmemiz için başka bir şey yapılmasına gerek yoktur. Tanrı'ya iyileştirmesi için yalvarmak yanlış bir şeydir. İhtiyaçlarımızı karşılaması için yalvarmak yanlıştır. Bildiğiniz gibi Tanrı'nın cevap yanıtlayamayacağı iki dua vardır. Ve insanlar öyle dua ediyor. Tanrı'nın yanıtlayamayacağı iki dua. Bir, zaten yaptığı şeyi Tanrı yapamaz. Ondan zaten yaptığı şeyi yapmasını istiyorsunuz. Kefareti yenileyecek hali yok. Değil mi? Siz iman etmekte ağır kalıyorsunuz diye. İsa'nın tekrar çarmıha gitmesine ve tekrar kamçılanmasına hiç gerek yok. <laughs> Değil mi? Ve Tanrı size yapmanızı söylediği şeyi kendi yapamaz. Söylediği bir şeyi yapmasını istiyorsanız o duaya yanıt veremez. O zaten bedelini ödedi. Ücretini çoktan ödedi. Ve tüm bunlar şu büyük kelimede özetlenebilir: lütuf. Lütuf. Lütuf kelimesi armağan anlamındadır. Ve Tanrı'nın bizler için yaptığı her şey birer armağan gibidir. Biz hiçbirini kazanmadık. Biz bunların hiçbirini hak etmedik. Tüm bunlar ücretsiz bir hediye. Kurtarıldınız, Efesliler der ki, lütuf ile, iman sayesinde. Kendi başınıza değil, bu Tanrı'nın armağanı. Şükürler olsun. Bu yüzden lütuf kelimesi kullanılır. Lütuf ile bu bir armağandır. Ama burada bitmez. Sadece lütufla kurtarılmadınız. Peki o zaman nasıl kurtuluşun lütfu hayatınızda tezahür etti? İman aracılığıyla mı tezahür etti?
Herkes söylesin, iman aracılığıyla.
İman aracılığıyla.
Sadece lütufla değil. Lütuf olmasaydı alacağı hiçbir şey olmazdı. Ama lütfun verdiği her şeyi iman alabilir. İmanın alması gerekir. İkinci ayete tekrar bakın. Onun aracılığıyla neyimiz var? Erişimimiz. Neye erişim? Bu. Lütfa. Lütuf dediğinizde büyük bir söz söylemiş olursunuz. Her şey Tanrı'nın bize sunduğu lütuflar nelerdir? Her şeydir. Tanrı bize büyük lütufla verdi. Her şeyi. Ama erişmek için iman gerekir. Sırf verilmiş olması alındığı anlamına gelmez. Ve Tanrı'nın lütfu öyle büyük, iyiliği o kadar iyidir ki pek çok insan doğru olamayacak kadar iyi olduğunu düşünür. Ve pek çoğu hatalarımdan dolayı hak etmiyorum diye düşünür. Hak etmiyorsunuz. <laughs> Ona aldırmayın. <laughs> Hak etseydiniz bu lütuf olmazdı. Bunun için çalıştığımı düşünmüyorum. Çalışmadın ve hiç çalışmayacaksın. Bu onu kabul edemeyeceğin anlamına gelmez. Yakın zamanda Noel'i kutladık ve bu konuyu konuştuk. Çocuklarlaydık. Çocuklarımız bizi kırmadılar. Kiliselere geldiler ve Noel hikayesini canlandırdılar. Her zaman harika bir iş çıkarırlar. Çocukların zamanı geldiklerinde nasıl olduklarından bahsederiz. Noel arifesinde hediyelerini ne zaman açsalar, şu an çocuklardan bahsediyorum. Küçük çocuklardan hiçbir çocuğun hediyesinin yanında şöyle dediğini görmezsiniz. Ah, bunu hak etmiyorum. <laughs> Yapamam. Hayır, hayır. Bu çok fazla. Bu çok fazla. Hayır, bir çocuktan bahsediyorum. Böyle konuşup böyle düşünmek için büyümeniz, akılsızca şeyler öğrenmeniz gerekiyor. <laughs> Bu bir hediye. Hediye kelimenin doğası gereği hak etmediğiniz anlamına gelir. Bunu hak etmenizle ya da kazanmanızla hiçbir ilgisi yoktur. Yani iman güvendir, cesarettir. Tümüyle, tümüyle ikna olmak güvencedir. Çocuklar tereddüt etmez. Bunu size anlatırken geçen sürede onlar tüm kağıtları çoktan yırttılar. Kutudan çıkardılar ve son 2 dakikadır onlarla oynuyorlar, öyle değil mi?
Evet.
Tereddüt yok. Bunu size neden anlatıyorum? İsa dedi ki, siz değişmedikçe veya küçük bir çocuk olmadıkça Tanrı'nın egemenliğine giremeyeceksiniz, verdiklerini alamayacaksınız. Çocuksu ve basit olmanız gerek. Tanrı derse ki sizi kurtardım. Deyin ki yaşasın, yaşasın.
Kağıdı yırtıp atın, değil mi? Kabul ediyorum. Tanrı sizi iyileştirdim derse, evet deyin. Kapın onu. Cesurca kabul edin. İşte tüm o diğer şeyler düşmanın etki ettiği. Dini çöplerden ibaret. Ah, yapamam. Ah, layık değilim. Ah, hak etmiyorum. Ah, bilmiyorum, hayır. Ah, ah, hayır. Tanrı hoşnut değil. Sırf söyleyişimden neye meyilli olduğunu görebiliyor musunuz? Ah, ah, yapamam. Ah, layık değilim. Ne yapıyorum ben? Anlayabiliyor musunuz? Ne yapıyorum ben? Geri çekiliyorum. Anlayabiliyor musunuz? Geri çekilmek ve insanlar şöyle dediğinde ah, yapamam. Ah, ben, ah, olmaz. Ah, yapamam. İncil diyor ki Tanrı bakıyor ve sizden çok hoşnut ve kalpleri kutsansın diyor. E işte onların sevdiğim yanı bu. Onlar çok tatlı. Hayır, bu da dinseldir. Tanrı hoşnut değildir. Geri çekildiğinizde, ondaki doğruluğunuzla ilgili söylediklerine karşı çıktığınızda hoşnut olmaz. Sözlerimiz ona karşı olduğunda hoşnut değildir. Onunla aynı fikirde olalım. Onunla aynı fikirde olalım. Şöyle deyin, sana katılıyorum ya Tanrı. Sana katılıyorum ya Tanrı. <laughs> Eğer o doğru olduğumu söylüyorsa, ben doğruyumdur. İyileştiğimi söylüyorsa, İyileştim.
İyileştim.
Affedildiğimi söylüyorsa, Temiz olduğumu söylüyorsa, Temizim, adımın kuzunun yaşam kitabında olduğunu söylüyorsa, yaşasın, yaşasın.
Affedildim. Temizim.
Öyle değil mi? Benim konağım üzerinde çalıştıklarını söylüyor. Bana yer hazırlıyordur. Bizi almak için geri geliyordur. Ah, buna inanıyorum. Buna inanıyorum. Yerim üzerinde çalışıyorlar. Benim yerimi yapıyorlar. Gerçeğe ve ışığa iman ettiğinizde bu size neşe verir. Size huzur verir. Seni o karanlıktan, o ölümden ve o yenilgiden çekip çıkarır. Şükürler olsun.
Şükürler
Takılmak daha eğlenceli hale gelir. Sizin etrafınızda olmak çok güzel olur. Dedi ki yine onun aracılığıyla erişimimiz var. Şöyle deyin, erişim.
Erişim.
Ne güzel kelime değil mi? Erişim. Bakın, erişiminiz olmadığı için giremeyeceğiniz bir sürü yer vardır. Bilirsiniz bazı yerlerde. Örneğin hava alanına gittiğinizi, uçağınız olduğunu düşünün. Bilirsiniz, gidip dinlenebileceğiniz özel yerler vardır gidebileceğiniz, bazı birinci sınıf kulüpler vardır. Oralara pek çok kez girmedim. Bilirsiniz, birinci sınıf tek bir koltuk var, insanlarla koridorda takılmak yerine. Anlarsınız ya. Ama erişiminiz yoksa oraya giremezsin. Gökdelenlerin en üst katında özel restoranlar oluyor biliyorsunuz. Ama erişiminiz yoksa oraya da giremezsiniz. <laughs> İsa'nın size erişimi var.
Amin.
Ah, şöyle deyin, Tanrı yücelsin.
Yücelsin.
İsa bize erişim verdi. Onu bize verdi. Ve erişim kartında ne yazıyor biliyor musunuz? I, M, A, N. <laughs> Ha? <laughs> Orada içeri girmek için kartı okuttuğunuzda kartın üstünde ne var? İman. İman sizi içeri alan şeydir. Tanrı ayrımcılık yapmaz. Ebeveynlerinizin kim olduğuyla, eğitim durumunuzla, geçmişinizle hiçbir ilgisi yoktur. Bunlarla hiçbir ilgisi yoktur. Size erişim veren nedir? Hadi bana yardımcı olun.
İman.
Hala İbraniler 11 hakkında konuşuyoruz. Çünkü imanla atalarımız Tanrı'nın beğenisini kazandı. O gördükleri mucizelere nasıl erişimleri oldu? Vay canına, Kızıldeniz'in bölündüğünü gördüler, değil mi? Gökyüzünden kudret helvası düştüğünü gördüler. Onlar ölülerin dirildiğini gördüler. Sadece ayetlerden alıntılar yapıyorum. İnanılmaz, inanılmaz şeyler gördüler. Ve şunu düşünmeliyiz. Bunlara nasıl erişimleri oldu? Değil mi? Hayatımda öyle mucizelere ve öyle şifalara nasıl erişim sağlayabilirim? İşte bu. İşte bu. Onlar imanlarıyla erişim sağladılar. Biz de imanımızla erişim sağlarız. Yalvararak, ağlayarak, kendimizi küçük düşürerek, ne kadar önemsiz olduğumuz gibi, olumsuz düşüncelerle değil, yapmanız gereken şeyin tersi. Tümüyle Tanrı'ya ikna olmuş olmanın verdiği cesaret ve güven aracılığıyla.
Evet ya Tanrı.
Şükürler olsun. Hı? İnanç okuluna gelmeye devam edin. Ve ruhunuz öyle bir gelişecek ki hiçbir yalana inanmayacaksınız. Kimse size bunu alamayacağınızı söyleyemeyecek.
Evet.
Hiç kimse, kimseye inanmayacaksınız. Size şöyle diyemeyecekler, bu çok fazla. Sen buna sahip olamayacaksın. Ah, çok fazla para. Ah, o çok zor. Senin vücudunun iyileşmesi çok imkansız. Bunun için mucize gerekiyor. Ne tesadüftür ki mucizelerde uzmanlaşmış birini tanıyoruz. Öyle değil mi? Ama önemli olan şu ki bu iman cennetin zenginlikleri için size erişim sağlar.
Evet.
Mesih'te tam kurtuluş için erişim sağlar. Erişim. Şöyle deyin, erişim.
Erişim.
Erişim. İçine girebileceğiniz anlamına gelir. Onu alabilirsiniz. Kutsal ruh ile dolmayı deneyimleyip ona erişebilirsiniz. İsa ile gücünüze erişebilirsiniz. Vücudunuzun şifasına erişebilirsiniz. Faturalarınızın ödenmesine, borçlarınızın kapanmasına, en iyi halinize erişebilirsiniz. Erişim.
Erişim.
Nasıl oraya girdiğini bilmek istiyoruz. <laughs> Nasıl oraya giriyorsun? Size söylüyoruz. Tanrı uzun zaman önce söyledi. Musa girdiği şeye nasıl girdi?
İbrahim nasıl girdi? İshak ve Yakup nasıl girdi? Yusuf nasıl yaptı? İlyas nasıl yaptı? Nasıl yaptı? Her biri İbraniler 11'de. Ayet şu şekilde başlar. İman ile Nuh, iman ile İbrahim, iman ile, iman ile, iman ile. Ve benim hayatımda şöyle olacak. İman ile Keith. İman ile Keith. Heh, zaten bunlardan pek çok kez oldu.
Doğru.
İman ile Keith iyileştirildi. İman ile Keith hizmetini genişletti. İman ile Keith mucizeler gördü. Zafer üstüne zafer kazandı. Veya isminiz her neyse. Bob, Susie, Johnny, Mary.
Ha?
İnanç okulunda kendi ayetinizi yazmanız gerek. Biz bunu yapıyoruz. Bu sizin göreviniz. Bu sizin göreviniz. Biz nereye kadar okumuştuk? Ayet. Bölüm 11. Son ayet nedir? Ayet 40 falan mı?
Evet.
Ha? Ayet 41'i yazmamız gerek. Değil mi?
Doğru.
Ayet 41, iman ile Keith. Ha? Ayet 42, iman ile. İsim söyleyin, isim söyleyin.
Joel.
Ne?
Joel.
İman ile. Joel. İman ile. Susie. Birini arıyorum. Ayetinizi yazıyor musunuz? Bakıyorum. Bakıyorum. İman ile. Mildred.
Tanrı'ya şükürler olsun.
Odessa. İman ile.
Ha?
İman ile. Ne? İman ile siz mucizeleri tattınız.
Evet.
İman ile cevabınızı aldınız. İman ile siz insanların düşlediği, insanların umduğu şeye erişim sağladınız.
Ha? Evet.
İnsanların imkansız dediği şeye. Çünkü bölüm 11'i okudunuz mu? İnsanların imkansız dediği yine de gerçekleşen şeylerden bahsedilmiyor mu? İmanları ile erişim sağladılar. Kanama sorunu olan kadın kilise başrahibine erişim sağladı. O kadın meşin ondan doğrudan kendisine akmasına erişim sağladı. Ağrısız bir hayata erişim sağladı.
Evet.
Ama ne ona erişim verdi?
İman verdi.
Oraya girebilirim. Bakın kartım var. O nedir? I, M, A, N. Kartım var. Ben buraya bununla girebilirim. İman ile. Şöyle söyleyin, iman ile.
İman ile.
İman ile. İman ile. Müsaadenizle size yeni ahitten bunların birkaçını biraz okuyayım. İncil der ki, lütufla, iman sayesinde kurtarıldınız demiştik zaten. Böyle başlıyor.
Resullerin İşleri bölüm 26 ayet 18. Bunları açmayın ama diyor ki iman ederek günahların affına kavuşuyor ve kutsal kılınanların arasında yer alıyoruz. Tüm mirasları işte bu şekilde alıyoruz. İncil'de Galatyalılar bölüm 3 ayet 14'te der ki ve bizler vaat edilen ruhu iman ile alalım. Ruhla dolmak mı istiyordunuz? Böyle dolabilirsiniz. Onu tümüyle alabilirsiniz. İbraniler bölüm 6 ayet 12 der ki vaat edilenleri iman ve sabır aracılığıyla miras alıyoruz. Bu Tanrı'nın bize vaat ettiği her şeyi kapsar. Yaşamınızda tüm bunların gerçekleşmesine erişiminiz olur. 2. Korintoslular bölüm 1 ayet 24 der ki, imanla ayaktasınız. Bu düşmekten kesinlikle daha iyidir, değil mi? Şöyle söyleyin, iman ile.
İman ile.
Ayaktayım.
Ayaktayım.
İncil'de Efesliler bölüm 3 ayet 17 der ki, Mesih'in iman yoluyla yüreklerinizde yaşamasını dilerim. Mesih yüreklerinizde yaşıyor mu? O oraya nasıl girdi? <laughs> Bu tür bir ilişkiye nasıl erişiminiz oldu ve o size nasıl erişim sağladı? İncil'de 1. Petrus bölüm 1 ayet 5'te der ki, iman sayesinde Tanrı'nın gücüyle korunuyoruz. Nasıl tüm yarışı tamamlayana kadar, tüm turu bitirip sevinçle ayrılana kadar hayatım boyunca güvende olmaya erişim sağlayabilirim? İman ile, iman ile. Süremizin yine sonuna geldik. Tekrar söyleyin. İmanla yaşıyorum.
İmanla yaşıyorum.
İmanla yürüyorum.
İmanla yürüyorum.
Dünyayı imanla yeniyorum.
Dünyayı imanla yeniyorum.
İmanımız güçlüdür.
İmanımız güçlüdür.
Tanrı'ya yücelik verir.
Tanrı'ya yücelik verir.
Tanrı'ya şükürler olsun. Bir dahaki sefere sadece bunu yapın ve daha yüksek bir konuma çıkacağız. Yakında görüşürüz. Dostlar, İnanç Okulu'nda bu hafta sizlerle olmaktan çok keyif aldım. Bu haftakilerden önce de pek çok mesajımız ve dersimiz var. Size internete girip onlardan faydalanmanızı ve bize yetişmenizi tavsiye ederim. Ortaklarımıza bu hizmete bağışta bulunarak bu yayını mümkün kıldıkları için teşekkür etmek istiyorum. Size bir ayet okumak istiyorum. İbraniler bölüm 6 ayet 10 der ki, Tanrı adaletsiz değildir. Emeğinizi ve kutsallara hizmet etmiş olarak ve etmeye devam ederek onun adına gösterdiğiniz sevgiyi hiç unutmaz. İnanç Okulu'nda sürekli olarak güzel tanıklıklar elde ediyoruz. Ve sizin paranız, sizin dualarınız, sizin imanınız bunu mümkün kılıyor. Tanrı bunu unutmayacaktır. Ve ortak olmak isterseniz ekranda bilgiler mevcut. Siz de dahil olabilirsiniz. Ve bu iyi sözün tüm dünyaya gönderilmesine katkı sağlayabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Tekrar İnanç Okulu'nda görüşmek üzere. Tekrardan imanla yürüyoruz ve Tanrı bundan hoşnut.
Living inside of
İnanç Okulu'nda bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugünkü dersin sonuna geldik. Ancak bu ve diğer İnanç Okulu bölümlerini faithschool.org adresinden ücretsiz olarak izleyebilirsiniz. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edin veya şu numaradan bizi arayın. +1 091 702 7390.
Victory living inside of me. Got the great.